Arkadaşlar merhaba. Şu anda özür dilerim ama maça geç kaldık. O yüzden hemen çekimlere başlayacağız. Açıklama falan yapmayacağım. Maça şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kumandayı alayım. Maçın skoru ne? Şu anda ne oldu? Hiçbir şey takip etmedik. Arabadaydık. Misafirlikten geldik. O yüzden Allah, yanlış yerlere girdim. Çok yanlış yerlere girdim. TV8. Ay bak gene yanlış yer. TV8 burası değil mi?
Hakan, Abdülkerim, çizgide Kenan, Ferdi verdi pasını.
Yani dakika 0-0.
İçeride 4 oyuncumuz, yerden iyi yere, şut pozisyonu üst direk.
Haydi. Hadi be direkten.
Üst direk.
Yapma be.
Gole yaklaştık Orkun. Orkun Kökçü sol ayağıyla denedi şansını.
Hadi be Orkun ya.
Üst direkten dışarı gitti top. Öre öre geldik. İyi paslaştık. Orkun çok klas vurdu ama burada şans bizim yanımızda değil.
Çok da güzel. Yani.
Evet, bomboş kaldı.
Bak o ortada bomboş.
Çalıştıkları bir organizasyon belli.
Evet.
Hakan taşıdı. Hakan'ın pası yeniden aldı kaptan. Baktı içeriye, yerden gönderdi, geçmedi. Atağımız devam edecek. Oğuz. Oğuz döndü Arda'ya. Arda içeriye koşular var. Hakan, Arda nefis.
Çok güzel.
Haydi Arda!
Attı vallahi.
Arda!
Arda, Arda, Arda!
Bravo! Çok güzel.
Arda Güler!
Arda Güler.
Harika paslaştılar.
Arda kalitesine 11 dakika direnebildi.
Kimle paslaştılar?
Kalabalık Bulgar defansı.
Çok güzel. Arda.
İkili oyun çok güzel.
Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler işbirliği golü getiriyor. 11. dakikada 1-0 öne geçiyoruz.
Hakan Çalhanoğlu.
Türkiye'nin harika çocuğu Arda Güler atmaya, saymaya, milli takımı taşımaya devam ediyor. Çok güzel paslaştık. Arda, Hakan, Arda, nefis çalım, plase, kaleci Mitov'un çabası yeterli değil.
Bizim var ya iyi bir santraforumuz olsa
Çok kalabalık savunmaya karşı erken gol Öner abi.
Hep, evet, çok da güzel bir gol. Hep kanatlardan geliyorduk oyunu.
Stoyanov bıraktı. Şimdi savunma arkasına Despodov yaptı ortayı.
Dikkat, dikkat. Abdülkerim arkana.
Ceza sahasına dikkat edelim.
Ya çok boştu ya.
Hemen yedik.
Çok boş ya.
Anında cevap geldi
çok basit gol yedik.
Çok basit.
Kirilov'dan.
Orada birinden sekti.
1-1.
Şeyin ayağı kaydı.
Evet,
Merih'in mi?
çok talihsiz ya. Talihsiz şey anlamında.
Bir anda savunma arkasına sarktı Despodov.
O çarpan oyuncu anlamında.
En iyi yaptığı iş. Bulgar kaptanının içeriye çevirdi.
Abdülkerim çok ağır kaldı.
Orada bir oyuncumuzun ayağı kaydı.
Ve Kirilov'un vuruşunda Bulgarlar beraberlik golünü
Ferdi nerede? Abdülkerim nerede?
Abdülkerim çok ağır kaldı orada.
hemen buldular.
Abdülkerim Ferdi'nin
İşte
Ama orası Ferdi'nin yeri.
bölgesinde.
pozisyon sanıyorum savunmaya çarptı burada.
Abdülkerim orada ağır kalır. Tabii ağır kalır.
Orası Ferdi'nin yeri.
Evet, kontrpiyede kalıyor.
Aa, Merih'ten de
Zeki'den sekmiş.
Uğurcan Çakır, Zeki'ye,
Zeki'den mi sekmiş?
Zeki'den.
Zeki'nin suratına çarpan top. Uğurcan kontrpiyede kaldı, 1-1 olsun.
Olsun.
Ya şu kadar dayanabildi.
Aynı oyunda devam
Şu maç sunumlarından
Ayağa kayan
edelim artık.
vazgeçmiyorlar.
oyuncumuzun
Mustafa Kemal Paşa'yı her fırsatta görmek isteyen çocuk hangi soruyu sormak için can atmakta?
İkinci yarı başlıyor. Başarılar çocuklar.
Babasının
Evet, babama göre.
Gecenin sonu 3 puan olsun, galibiyet olsun. Artık kendi oyunumuza, kendi kalitemize, standartlarımıza dönelim. Ve buradan 3 puanı alarak ayrılalım.
Peki Mustafa Kemal'in cevabı ne olmuş?
Abdülkerim, iki takım da ilk yarıyı tamamladıkları
Baban Cumhuriyet.
evet.
11'lerle ikinci yarı için sahada.
Ay, çok güzel.
Arda'ya geçmedi.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Despodov ayağa kaydı. Yani zeminde ciddi bir problem var. Yağış da olmadı bugün ama gerekiyor.
Evet.
Savunma arkasına doğru şimdi Godinho pozisyona yakın. Despodov savunma arkasına uzun bir top şimdi. Kenan orada. Haydi Kenan kaleye doğru. Ters vuruş.
Çok güzel, çok güzel. Kendi kalesine.
Gol, gol, gol!
Kendi kalesine. İşte bu.
Öne geçiyoruz.
İşte bu. <laughs> Çok güzel.
Öne geçiyoruz. 2-1.
Kapanış ama böyle açılır.
İşte bu. Bu kez şans bizim yanımızda. Popov
Bravo be.
ters vuruşu yapan isim topu kendi ağlarına gönderiyor.
Saçma sapan.
Nefis pas savunma arkasına. Kenan zorladı. Popov topu kendi ağlarına gönderdi. 2-1 öndeyiz.
Yes.
İkinci yarının hemen başında öne açık olan Despodov'u en uç noktaya attı ve sürekli onu deniyorlar. Şimdi Arda solda boşluk var, oraya döndü. Arda'nın pası iyi yere.
Haydi 3-1, haydi 3-1.
Tehlikeli geliyoruz. Ceza sahası dışı. Arda yerden Kenan, haydi. Kenan!
Kenan!
Kenan! Kenan!
Kenan! Çok iyisin Kenan.
Milli takımın yıldızı.
3-1, 3-1, çok güzel.
Kenan Yıldız. Bir anda 3-1 bulduk.
3-1.
Bir anda 3-1'i bulduk Kenan Yıldız.
İlk resmi gol.
Harika başladık ikinci yarıya.
Sanırım öyle. İlk resmi gol.
İşte Türkiye bu. İşte bizim çocuklar bu.
Sonunda bir işe yaradın lan.
Haydi diyor Montella.
Yani kendi standartlarımıza birazcık yaklaştığımızda neler olabileceğini 5 dakikada gösterdik.
Güzel.
Arda'dan nefis bir asist, Kenan'dan harika gol.
Offside var mı?
Köşeye
Bak iki defa hızlı çıktılar.
Sonunda bir işe yaradı.
Çok güzel bir gol.
Ayaklarında şey yapmadılar.
Biraz savunma şeyleri bozulunca bize de
Hemen etki veremediler.
Bir işe yaradığını gördüm sonunda Kenan Yıldız'ın ya.
imkan doğdu.
3-1. Kenan Yıldız. Bir anda farkı ikiye çıkartıyoruz. Aynen devam. Çok iyi pas Hakan. Nefis kontrol Kenan. Kenan nefis geçti. Kenan. Kenan! Kenan Yıldız!
Oo. Ayakta alkışlanır bu.
Işıl ışıl parlayan Kenan Yıldız.
Kenan çok iyisin.
Harikasın Kenan.
Çok iyisin.
Mükemmel gol. Del Piero golü Kenan Yıldız'dan. Hakan'dan enfes pas.
Çok eleştirdik. Bu golü de ayakta alkışlayalım.
Kenan'dan nefis kontrol.
Kenan'ı. Önceki maçlarda çok eleştirdik ama
Mükemmel plase. Ayağına sağlık Kenan. Offside yok bu açıdan.
offside olabilir. Offside olabilir.
Kontrol. Çalım.
Offside.
Şu gole yazık olur offside çıkarsa.
Plase. Kenan Yıldız. Bu akşam Sofya semalarında en parlak parlayan yıldız bizim oyuncumuz. Kenan Yıldız dublesini yapıyor. 4-1.
Şeyi bulduramadık.
Gidiyor Abdülkerim'le birlikte.
Merih'le Abdülkerim'in kafasını bulduramadık.
Arda topun gerisinde, Arda Güler. Arda yaptı ortayı. Kafa gol! Gol, gol, gol!
Çok hissettim artık.
Zeki Çelik! Arda'dan harika bir servis. Ön direğe, adrese teslim orta. Zeki'den harika kafa.
Hissettim.
5 oldu. 5-1.
Çok güzel gidiyor bu.
Bugün Zeki tercihi vardı ilk 11'de Montella'dan.
Şey olur.
Golünü atıyor Zeki Çelik. Arda ön direğe, çok iyi yere. Zeki'den etkili kafa vuruşu ve farkı 4'e çıkartıyoruz.
Ferdi, Can aldı yine. Can nefis bir çalım. Can kaleye düşündü Can.
Şimdi Can neden oynaması lazım dedim.
Direğin dibinden dışarıya gidiyor.
Takım da o birlikte oyun oynamak da önemli.
Zor açıdan çok iyi bir şut çıkarttı Can Uzun.
Alışması lazım.
Çerçeveyi bulamadı. İşte bu çalım.
Baba,
Hı.
Düşerken vurdu.
Can kafa vurur bize.
Yandan dışarıya.
Hı.
Can çok güzel kafa vurur.
Hı.
Çünkü Can uzun.
<laughs>
Artık son anlar, son saniyeler. Tarihi bir farkla istediğimizi almak üzereyiz. Sofya deplasmanında.
İstediğimizi almak üzereyiz mi?
Savunma arkasına doğru bir ıska orada.
20 saniyede.
Oğuz ceza sahasında. Şimdi içeriye doğru. Haydi 6 gol geldi.
Hadi lan. At be İrfan.
6. gol. İrfan Can Kahveci.
Rekor!
6-1. İlklerin takımı bu jenerasyon.
Ne dedim? Vakit geçirme kaleci dedim.
Bir ilki daha başarıyorlar.
Bir gol daha atacağız dedim.
Tarihimizde 100 yıldır karşılaştığımız Bulgaristan karşısında en farklı galibiyet bu skor.
6-0 üzeri çok iyi oldu 6-1.
Bak Oğuz yaptı asisti.
6-1.
Sol tarafa geçtikten sonra Oğuz çok etkili oldu.
Savunmada yine büyük hata.
Ya sağdakinden daha etkili oldu.
6-0 üzeri çok güzel oldu. 6-0 üzeri çok güzel oldu bu arada.
İrfan Can arka direkte bitiren isim Oğuz Aydın asisti yaptı.
Evet.
İrfan'ın golü.
Kolay gol değil ha şeyin İrfan'ın vuruşu.
İyi yani, en azından averaj çok fazla averaj
Fakat bir şey daha dikkatimi çekiyor. Oğuz son tarafta daha faydalı oluyor. Dikkat
Evet, daha iyi.
Bak
ediyor musun?
Bütün takım ikinci
Ömer abiyle aynı ya.
Hayır hayır ama Oğuz'a ben
yarıda daha iyiydi ama
Ömer abi ne yorum yapıyorsa benden
dikkat ediyorum yani.
sol çizgide.
duyuyor sanki.
Evet.
Son düdük geldi. Milli takım tarih yazmaya devam
bitiyor.
Yavaş oynuyoruz diyorum.
ediyor.
Ömer abi yavaş oynuyoruz.
Bizim çocuklar ilklere imza atmaya devam ediyor.
Hızlı top çevirmemiz lazım diyor.
Ve istatistikleri Türk futbol tarihinin seyrini değiştirmeye devam ediyor.
Averaj açısından da iyi oldu bu maç 6-0'dan sonra.
6-1 kazanıyoruz.
Eksi 6 averaj İspanya maçında olmuştu.
Tarihimizdeki en farklı Bulgaristan galibiyeti,
Artı 5 averaj.
Şimdi bu maçta artı 5 averaj.
tarihimizdeki ilk dış saha Bulgaristan galibiyeti yine bu jenerasyondan,
Bir de önceki maçtan artı 1 var.
Evet.
yine bu çocuklardan.
Evet, tebrik ediyoruz. Ama motivasyonumuzu kaybetmeyelim. Çok kritik bir maçımız var 3 gün sonra.
Kazanma hayali rekorla gerçek oldu.
Kocaeli'nde 41 derece atmosfer olacak Salı günü ve yine TV8 ekranlarında olacağız.
Çok güzel bir maçtı. 6-1 bitti. Bulgaristan'a deplasmanda
Ama önce bu gecenin kutlamaları devam edecek.
Üzülmeyin, İstanbul'da bu kadar atmayız ya.
Birazdan Murat Kosova, Hikmet Karaman'la birlikte maç sonu yayında değerlendirmeleri yapacak.
onlar bize bu kadar atmasın da önce.
Ben de röportajlar için birazdan karşınızda olacağım. Kısa bir ara.
Maç bitti.
Heyecanı devam edecek.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Yayınımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone
Abone değil, abone olmayı unutmayın lütfen.
Abi.